bin dokuz yüz seksen dört yılında Mersin'de doğan Ceylan Balcı, Mersin Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Opera Şan bölümünden mezun olduktan sonra Yeditepe Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamlamıştır. iki bin on dört yılından bu yana Gaziantep'te Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde müzik öğretmenliği görevini yürütürken, ana sanat dalı olan opera türünde konserler vermekte ve de öğrenciler yetiştirmektedir. Kasım ayında üç yıl boyunca üzerinde çalıştığı kitabı olan Ses Eğitimi ve Teknikleri adlı eserini okuyucularla buluşturmanın heyecanını yaşamaktadır. Sayın Ceylan Balcı'yı konserimize davet ediyorum.
Efendim kısa bir konuşma yapmaya çalışacağım ama çok heyecanlıyım. Umarım mazur görürsünüz heyecanımı. Hepiniz Sayın Valim, Sayın Müdürlerim ve siz değerli Gaziantep'liler, çok mutlu ettiniz beni. Bu değişik dinletiye katılmakla inanılmaz şeref verdiniz, mutluluk verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum efendim. Büyük Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Ben cümleme çok sevdiğim bir anekdotla başlamak istiyorum. Billboardlarda yazıyordu. Dünya bir ev olsaydı mutfağı Gaziantep olurdu. Bu benim çok hoşuma gitti ve ben bu sözü kendimce bir yorumlamak istedim. Dünya bir orkestra olsa, bu orkestranın şefi de Gaziantep olsa diyorum. Ve bu büyük medeniyetler şehrinden, bu güzel yapılardan, Zeugma'dan, diğer yapılardan çok sesli müzikler yükselsin. Sesimizi tüm dünyaya sanatla, sevgiyle, kardeşlikle duyuralım istiyorum. <clears throat> Şu anda inanılmaz derecede heyecanlıyım. Eteklerimin altından dizlerim titriyor. Çaktırmamaya çalışıyorum sizlere. Ee, ama kendimi şunu tekrar ederek teselli etmeye çalışıyorum, sakinleştirmeye çalışıyorum. Ceylan, sakin ol. Karşındakiler senin ailen.